Bütün insanlık karanlıktayken o geldi, semavat nura gark oldu. O geldi, insanlık onurlandı. O geldi, küçüklerine merhamet etmeyen bizden değildir buyurdu. Çocuklar onurlandı. O geldi, cennetin anaların ayakları altında olduğunu bize öğretti. Hanımlar onurlandı. O geldi, yaşlılarımıza öf bile denilmeyeceğini bildirdi. Yaşlılar onurlandı. O geldi, canlar, mallar, ırzların dokunulmaz, mukaddes olduğunu bize öğretti. Dünyadaki mazlumlar onurlandı. O geldi, kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı, doğum, yaşam, ölüm, bütün bir kainat kutlu bir doğumla nurlandı. O nurla onurlandı. Bugün kutlu doğumdur. Onun anıldığı her gönül, mekan nurlanır, aydınlanır, onurlanır. Onu anmaya, onurlanmaya, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz.